Herkese merhaba arkadaşlar. Fiat Linea 2012 1.3 motor hava filtre değişimini göstereceğim size. Hava filtresini nasıl değiştiririz? Şöyle bir kaputu açtıktan sonra böyle bir kapak önünüze denk gelecek. Şurada 3 tane vida var. 3 tane vidayı açtıktan sonra şunun gibi bir hava filtresi olacak. Bunu söküp çıkarıyorsunuz. Şunu kaldırıyorum. Şunu söküp çıkarıyorsun. Sonra şurada yerini temizliyorsun. Şöyle güzelce bir yerini temizleyelim. Temizledikten sonra aldığımız yeni filtreyi aynı şekilde yerine oturtuyorum. Sonra kapağını alıyorum. Oturtup aynı şekilde vidalarını bağlıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunun için usta gitmenize gerek yok. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.